Evet arkadaşlar, bugün de yeni bir videodayız. Tabii ki. Bugün yanımda Yasin var, o da video çekiyor ve yan yanayız.
Aynen.
Bakın 5100 kupa oldum. Ve iyi bir karakterlerim var artık. Rahatız yani. Bir tek şu Penny anlayacağınız 21 tane karakter yok. Neden? Ya bak, Daryl'la Rico'yu sen karıştırma.
Niye?
Sörg alacağım, Sörgüm 20 rütbe hala.
İyi tamam hadi gene Daryl oluyor. Niye?
<laughs> Sadece oyna.
Tamam.
Bak sen de daha Dynamike'yi alacaksın. Ben daha 5000 kupayım. Ben de yalnız 8 bir dakika. Ben de 8 bitte az kaldı. Lan oğlum ya. Evet, 8 bitte az kaldı 6000'de.
Ben de Dynamite hadi.
Ben daha 100'deyim bak. Az kaldı. Çok zor kupa kasıyorum. 15 saat falan sürüyor benim şeylerim. Maçlarım. Yalan attım ama neyse. Yani ortalama bir 5 dakika falan sürüyor. O da bayağı uzun.
Lan bende de bir boğulsaydı. Ha, Carl. Carl bende de var, hayırdır.
Mobizen yalnız şurada bak.
Lan niye ölüyorum?
Kenarda. Şu şey, ölen tablosunun orada işte. Neredeyse artık. Gördüyseniz hadi orada.
<laughs> Yasin benimki şu an Huawei gibi tam ortada. Huawei'nin ortada kamerası olur ya.
<laughs> Yalnız ben de onu ha. Canım beni koru ha. Vallahi bak her an ölecek gibi hissediyorum.
Gel hemen gel. Oo.
Şuradakinin canı çok az.
Oo.
Ne oldu?
Nasıl?
Ne oldu?
İkisini de mi öldürdün yoksa birbirlerini mi öldürdüler?
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar ben şuraya küçük küçük bir hesaplaşma.
O değil de biz bu takıma gelemeyiz bu takıma.
Ben köpeğimi bıraktım ben oraya.
Ne köpeği.
Anam bir de kod var.
Acı alındım. Gücendim.
Yasin azıcık sessiz konuşalım da.
Aynen.
Bir dakika. Oo şarjım ben şey.
Neyse bundan sonra sen sonlandır, ben şey edeyim.
Ay kötü yakalandım.
Topla topla onları. Ben alırım onu herhalde.
Yasin ben ölecek gibiyim de.
Hadi neyse hayırlısı. Ben 12'yim.
Dur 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 dur.
Yasin arkadaşı gelmeden hemen.
Daha her şey anam.
Aha.
Şimdi biraz şey yapabiliriz.
Yasin anam.
Endişelenebiliriz.
Biz yenildik.
Aynen. Bir de tam bombanın üstüne oturmuş ya. Artı 7. Oo. İyi oldu yalnız. Bana her zaman şey...
Oo.
Yani kapıyı da bir hayvancı örtmeyin ya. Vallahi bak. Az kaldı. 15 kaldı.
İlan 3 tane şeyim var da.
Ben de 3 tane yüksek bilgi. Ben bayağıdır görev yapmıyorum ya.
Aynen bak
Aa, büyük kutu var.
ben de
Rico'yla şey yapacağım. Başla başla, top oynuyoruz.
dur.
Top oynuyoruz.
Tamam.
Şarjın kaç ona göre ha.
Ya, dur oradan.
Allah şu an reddedeceğim. Şarjım 26. Seninki?
Bir.
500 var bak. Son bir kalmış. Hadi.
Şimdi dur ben.
Bunun yazık bir ton görevi var.
Ah, maç kazan bu mu?
Maç kazan değil. Şunu yap işte. Hazır ver, hazır ver. Direkt savaş topu. Benim savaş topumla şeyim var, senin de var.
Tamam.
Yalnız Mobizen nerede diyorsunuz? Aha burada.
Hı.
Sakladım çünkü. Görünmez daha iyi oluyor.
Oğlan Yasin senin dur topu ana.
Alın topu, alın, topu al, topu al.
Lan bu ne?
Biz hemen öldük abi.
Başlar başlar onu öldürme.
Ben şuraya topu atacağım. Koşacağım. Atabilir miyim?
Gelin lan gelin.
Ah, sıçtık. Sıçtık. Oo. Ultiyi boşa kullandım.
Yasin küfür etme. Küfür etme.
Benim kanalda öyle.
Anam gol attı Allah belanı.
Atmadı, atmadı, atmadı daha. At. Oy, çok iyi attılar ama.
Of. Ya biz ne yapıyoruz ya?
Bu maçı kazanmamız lazım ha.
Gelin. Lan.
Ya oğlum bana niye top geliyor ya? Şu Barley de ne saçma oynuyor. Bir tek Rico durdurabilir onu.
Ha gene yedik.
Lan! Ben attım. <laughs> Vallahi bilerek atmadım ama. -5 yedim. En iyisi bunu sensiz yapsam.
Yo dur dur.
Yo aynen.
Gel şimdi şöyle bir şey yapalım ya.
Ben şunu alayım. He. Şimdi son bir kez maç atalım. Bunu kazanınca zaten bana artı 200 geliyor. Ondan itibaren bir şey daha yapmalıyım. Şunu.
8 maç kazan. 200 kazanınca 200 200 daha 500 yapar.
Aa, bir dakika. Ya şu ben de bu
Aa yo, şunu kazandım mı tamam.
şöyle de benim şeyle. Şimdi
Hadi hadi sen devam et ya. Lan normal oyna normal.
dur.
Şarjın kaç senin?
8 maç kazan. 8 maç.
Sen heh, doğru düzgün başlayalım bir.
Ya ben
Lan kazandım, büyük kutu geliyor bana.
iyi.
Mega kutu işte. <laughs> Şaşırma lan.
Ne? Ne?
Öldünüz daha ilkten böyle. Şükredin vallahi şey olduğunuz ha.
Ama Penny aldı topu.
Oy. Vallahi bak kendimden iğrendim.
Senin.
6 dakika olmuş benim maçlar.
Lan ben niye böyle hareketimi kullanacağım sırada ölüyorum? Oğlum ne oluyor, ben anlamadım.
Bir dakika ben kendi maçımı kazanayım ya. Çünkü ben eksi çok yiyor benimki.
İyi tamam. Hadi ayrılalım.
Bir dakikalığına şu aynen ben ayrıldım. Jesse ile oynayalım bakayım.
Ben şunu... Ceşi mi?
Evet. <laughs> 7 dakika olmuş videoda.
Bakayım bir.
Seninki 12 dakika. 16'da almıyor şeye, YouTube'a. 16'da YouTube almıyor ha, dikkat et.
Senin Q 12 16'ya demek yani.
Evet. 16'ya getirtme hala.
Lan? Ne? Allah'ım ya.
Alın onun topunu. Topu alın, topu alın.
Allah.
Top bende ha.
Arkadaşlar bu arada
O tamam, bu sefer yedirdik. Ay ucunda kaldı lan. Tik al, tik al. Tik aldı mı? Yo almadı.
lan niye oraya ateş ediyor? Hemen ölüyoruz arkadaş. Yemin ediyorum var ya, kimseye saldırmayacağım. Önüme gelen sadece. Lan beni bekle, mal mısın? Beni bekle.
Ya abi ucunda kalıyor. Bunlar mal yalnız.
Lan.
Gerçek diyorum, mal bunlar. Attık biz onu, attık attık.
Evet. Lan ben niye ölüyorum?
Biz attık.
Allah belanı.
Hadi oh tamam attık. Bunu kazandık. Şimdi oynama ha.
Gene yenildik.
Tek oynayabilirim. Allah Allah.
Ya yenildim değil. Bir benim görevim var. Onu yapınca zaten mega kutu geliyor. İki şimdi seni de katarsak.
Ay! Ya.
Gerizekalı. Uy! Nasıl attı lan onu? Artı 20 daha geliyor. Evet. Yani şimdi doldu bura. Ah be.
Ben pusuya yatacağım.
Ben de bir tek mi atsam? Aynen tek atayım. Benim tekliler artık bayağı bir uzun sürüyor. Sen videonu bundan sonra kapat.
Aynen 14 oldu.
15 de oldu hatta.
O.
Neyse videoyu burada bitir bari.
Tamam, bir dakika sonra kapatayım.
15 dakika oldu arkadaşlar.
15. En iyisi ben bu videoyu burada kapatayım. Sizi gülücüklerle uğurluyorum.
Bye bye.
Ne oldu? Ne oldu? Şey yapsana. Bitir.
Arkadaşlar sizi ben şey yapıyorum.
Tamam hadi hadi hadi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Bitti mi, emin misin? Şimdi benimki 10 dakika oldu. Silmek değil, kapat. Heh. Yalnız beni çağırma. <laughs> Bir maç oyna kazanmam lazım yoksa olmaz.
Yasin'cim sen kapattın mı?
Yo. Ben daha 10. Ben de daha 10.
Ya yalnız benim burada eve gidip şarjda şey yapmam lazım.
Şanslıyım. Nasıl oynayacağız? O zaman sen benimkinden bak.
Ama ya aman benim azıcık şey yapmam lazım ya.
Oynama.
Aslında içeriden şey yapsak da öyle olmaz mı?
Olur ama ne? Çok karmaşık olur yani.
Olsun, ben bence içeriden yapayım, benim şarj yok.
Hadi görüşürüz komşular.
Ben de Ya ne yapıyorsun?
Nasıl niye?
Ersin gel ha. Arkadaşlar kusuruna bakmayın onun. Gerçekten çok özür dilerim. Valla şu an onları bekliyoruz. O değil de iyi vurdu ya. <laughs> Ses yani yok gibi.
O ucundan nasıl kaçtı öyle? Benim ultim var. Topu hızlıca atmalıyım. Atamadım ve boşuna gitti ulti. Ya ne zaman şanslı olacağız biz ya? Bak bak bak. Şanssızız biz oğlum. Şimdi buradan topu alana dayak var. Yiyebilirsiniz. Geri zekalı topu almayı unuttum. Gol yedik. Ya neden? 10 kazandık ama. Lan az kaldı ya şuna. 70 70. Var görev varsa onları yapayım ya. Az kalmış yok. Bile 3 maç kazan. Deneyelim. Yalnız ben burada videoyu bitiriyorum artık. Ya neden? Bir şey başladı. Evet, burada video bitmiş.